Mini Mutfak.
Ümit bak, yeni böyle oyuncaklar aldım kendime dün.
Onlar neymiş bir bakayım. Aa, bunlar jelibona benziyor.
Evet, oyuncak jelibon.
Ay Zara, o kadar çok acıktım ki bunu bile yiyebilirim. Ne yapsak, yemek mi söylesek?
Olur, ne söylesin?
Acaba diyorum hamburger mi söylesek?
Dün akşam yedik.
Peki makarna mı söylesek?
Dün öğlen yedik.
Bizde ne?
<gasps> Buldum, pizza.
Pizza, doğru. Kendimize kocaman karışık bir pizza söyleyelim. Arayalım. Alo, merhaba, buyurun.
Biz büyük karışık bir pizza istiyoruz.
Tabii efendim, hemen geliyor. İçecek olarak ne vereyim?
Milkshake.
Hanımefendi maalesef bizim sütümüz var, su var, meyve suyu var. Maalesef milkshake'imiz yok.
Çilekli.
Milkshake'imiz yok hanımefendi. Çilekli milkshake de yok. Ne verelim? Ne olmuş, ne olmuş?
Çilekli milkshake'leri yokmuş.
Tamam, başka bir şey getirsin.
Hayır, ben çilekli milkshake istiyorum.
Dur, adam telefonda bekliyor. Tamam, halledeceğiz. Alo, tamam, siz o zaman bizim sadece pizza siparişimizi getirin. Milkshake işini biz halledeceğiz. Kolay gelsin.
Çilekli milkshake nereden alacağız?
Almayacağız, yapacağız. Hadi mutfağa. Evet, blender'ı kaptım, geldim. Şimdi çilekli milkshake yapmak için bizim neye ihtiyacımız var?
Çilek.
Çok mantıklı. Bakalım dolapta var mı? Wow, çok şanslıyız. İşte bizim çileğimiz var. Zara, bunları güzelce ayıklar mısın?
Tamam.
Yapraklarıyla beraber milkshake pek güzel olmayabilir.
Hadi başlayalım.
Nasıl yapılıyordu? Ben unuttum. Bu çilekleri temizledikten sonra direkt blender'dan mı geçireceğiz? Ne koyuyoruz başka?
Dondurma ve süt.
Bakalım dolapta var mı? Evet, süt ve dondurmamız. Bu dondurma neliymiş hemen bakalım. <gasps> Zara, bizim dondurmamız hem kakaolu hem de sade. Biz hangisini kullanacağız?
Sade.
Tamam. Madem ki Zara sade dondurma istedi, o zaman sadeden al bakalım.
Blender'a 3 ya da 2 kaşık dondurma koyabilir. Biz 3 tane koyacağız.
Bu ikincisiydi değil mi?
Evet.
Evet, şimdi bir tane daha.
Son.
Koy bakalım.
Hoppa.
Evet, Zara dondurmaları koyduğuna göre ben de sütü koyayım.
Hayır. Ben koyacağım.
O zaman ben çilekleri koyayım.
Hayır. Ben koyacağım.
Ben ne yapayım?
Bırt bırt yapacaksın.
Ne kadar süt koyacağız? Bir bardak kadar mı?
Aha.
Evet.
Bu kadar yeter.
Evet, şimdi içine çilekleri mi atıyoruz?
Ah. Başka ne yapıyoruz?
Ya. <laughs> Kapatalım mı?
Tamam ye. Tamam hadi. Ye ye.
Oh, oldu mu acaba?
Allah bilmiyorum.
Bardak seç bakalım.
Bunu istiyorum.
Tamam. Zara'nın seçtiği bardağa çilekli milkshake'imizi dökelim.
Dur.
Durdum.
Pipeti takalım.
Tak bakalım. Dene. Nasıl olmuş? Oo, güzel. O zaman şimdi bence artık içme, pizzacıyı bekleyelim. Pizza ile beraber.
Geldi.
İyi günler hanımefendi. Pizzanızı getirdim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ödeme.
Halledildi internetten.
Ümit, pizza geldi.
Tamam, ben de milkshake'i getiriyorum. Evet hanımefendi, istediğiniz gibi karışık pizzanız ve milkshake'iniz. Afiyet olsun. Ben de alayım şu pizzadan. Bizi şimdi temizlik bekliyor. Hoşçakalın. Alayım. İyi misin? Tamam, hadi gel yıkayalım.